Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte bir yarışma yapacağız. Ses yarışması. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane sanatçı, zamana sanatçı. Eh yani. Biraz sonra şarkı söylemeye gideceğiz. Sıra sıra şarkı söyleyeceğiz ve birbirimizi oylayacağız. İçeride jüri olacak, abilerimiz de var, dostlarımız da var. Sizler de oyunuzu kimden kullanıyorsunuz şimdi de yorumlardan belirtin. Kanala abone olmayı unutmayın. Hep birlikte videoya geçelim.
Şimdi arkadaşlar bunlar değil ya, benim sesim iyidir yok bilmeyenler falan filan. Her şey sahnede belli olacak. Ama bence şimdiden birinciliğim kesindir yani ve kendime güveniyorum. Siz de göreceksiniz.
Merhaba, ben Pınar, lakabım Malipis. Benim yanımda hiçbirinin hiçbir şekilde şansı yok ama kendileri istiyorlar madem yarışmak. Ezilmeyi de göze almışlardır demek ki.
Ya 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 zırt ya olabilir. Arkadaşlar sesim hani güzel olsa da olmazsa bak yorumda beni seçin. Tamam. Hani beni sevenler ayıktırmayın, hadi görüşürüz.
Merhaba, ben Gülşah Turan. Fazla konuşmaya gerek yok. Herkes kendisini sahnesinde göstersin, iyi olan kazansın.
Yarışmacı arkadaşlara başarılar diliyorum. Her şey sahnesinde güzel. Çin çan çon gel.
Hacı'yı da çarşıya göndermişim, tavukları pişirmişim, Hacı'yı da çarşıya göndermişim.
Hacı!
Akşama geleceğim, akşama geleceğim, zalim baban evde mi?
Hacı!
Yok.
Tavukları pişirmişim, babanı da çarşıya göndermişim. <laughs>
Evet, şimdi adaletli bir şekilde gençlerimiz şarkı söyleyecek. Adaletli şekilde de oylama vereceğiz. Onlarda parlaklık görüyoruz. Yolları açık olsun.
Öyleyse yarışma başlasın standlara uygun bir şekilde. Azat Kızıltepe'yi sahne alıyoruz.
Bu şarkım siz değerli jüri üyelerimize gelsin. İnşallah puanımda bir sıkıntı yaşamam. Çünkü herkes hakkıyla kazanacak. Ben hakka hakka. Sevdana gönül verdim, düşürdü beni dillere. Aşkına yürek verdim, savurdu beni ellere. Ne senle ne de sensiz söz geçmiyor yüreğe.
Çıkın oradan, hele kaldır onu ya oradan.
Yar beni. Hemen mikrofonu saz kulağına. Akıllı bir dinle önce oğlum. Bir saygın olsun. Bir saygı burada jürisin sesini bir bir saygı lütfen sanat burada.
Devam edin.
Başka bir şarkı söyleyeceğim.
Hadi.
Bu Kürtçe olsun. Agir bikeven avdele yare, Li garibiye esteni hiştim.
Alkış Azad'a alkış arkadaşlar, sıradaki gelsin.
Beş puan.
Beğenmedim. Hayır.
Sesi biraz boğuk moğuktu ama şöyle yarım yamalak. Çalışması lazım biraz daha.
Ya öyle insanları almayın sahneye babam.
Ses güzeldi aslında ama sadece e, biraz seste boğulmalar oldu. O da hastalığına veriyorum.
O da kendine göre iyi ama en iyisi ben olduğum için umursamıyorum. Sıra Pınar'da. Pınar Hanım, sizi sahne alıyoruz.
Kendimden çıktım yola, bir yere varamadım. Yıllar kayboldu bir anda, kimselere soramadım. Şansım yok aşktan yana,
Sen böyle bir yere varamazsın.
sevgiye rastlamadım. Hani o gençlik var ya, güldü gitti tutamadım.
İndirin sahneden oğlum bunu. Telefon telefon ne varsa içinizde.
Kes kes kes. Kes bak karşı hastaneye götürüyor. Kalk kes.
Bir Siz benim hakkımı yiyorsunuz burada, bunu kabul etmiyorum. Hainlik bu. Hainlik. Kabul etmiyorum.
Konuşmaz.
Giderim.
Konuşması tek güzeldi, sesi de Konuşmada beş puan, seste sıfır.
Giderim. Giderim.
Sen böyle bir yere varamazsın. Hiç beğenmedim. Renkli saçlı. Ay!
Gitme. Bir şey çekmeseydi daha neler olacaktı. <laughs>
Ne diyeyim ki? <laughs>
Arkadaşlar görüyorsunuz, sırf bir video çekeceğiz diye ne işkenceler çekiyoruz sizin için. Her şey sizin için. Kanala abone olmayı unutmayın. Seviyorum sizi. Ne yapsan oğlum? Ne yapsan ne? Ver bir ver, Ver.
Abi bırak, abi bırak.
Rüşvetle beni kandırmaya çalıştı.
Abi herkes parasını yarışmadan sonra alsın. Rüşvet rüşvet hayırdır abi ya. Hayır hadi sahne.
Beni- Puan alması için bana para verdi.
Alkış abi.
Ya bu ne çirkin ses oğlum, şarkı söylesene.
Haydi haydi. Hadi babam, sıra senden.
Abi söylüyorum.
E hadi.
Levine işte dure mame mevani gavne şevame dilimin
Ya in aşağı, in, in,
betebi tenemame Levine işte dure mame
Çeksene. Vallahi helal olsun. Çek böyle beni. Şu an benim gözümde en iyisi. Net.
Peçete.
Abi ne diyorsun?
Ses iğrençti, binler attım. Bana rüşvet verdi az önce gördüğünüz gibi.
Kolay kolay kimsenin hakkını yemem. Gerçekten Hemo'nun sesi iyiydi. Yani ben Hemo'ya... Tamam ağlama, tamam bekle ağlama.
Rezil. Bu konu hakkında sizin düşünceniz ne?
Ben beğendim.
Beğendin?
Üf, ben de seni beğendim.
Bebeğim gibi.
Hakkında?
Benim sesimi beğenmediği için beğenmedim.
Bir daha diyorsun.
Çık de ya valla, çık oradan.
Sen ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Sesi kötüydü çünkü benim sesimi beğenmedi. Beni sahneden indirmeye çalıştılar, ben de beğenmiyorum.
Abi bunu atın buradan. Atın bunu buradan.
Sen atsınlar.
Atın buradan.
Arkadaşlar yarışmamız son hızıyla devam ediyor ve sahneye sırada Gülşah geliyor. Alkış. Bana kulak çekme lan. Git.
Otur, beni olmadı.
Oturup ağladım bir kaldırım dibinde. Düşündüm seni yine adın dilimde. Sevgin ne kadar çok büyümüşse içimde. Gözyaşların yerlere resmini çizmiş. Biliyorum dönmezsin sen bana asla. Yalvarırım biraz da sen beni anla. Gözümde aşk, kalbimde bitmeyen yasla. Hayalin odama resmini çizmiş.
Yani bir şey diyemiyorum. Güzel bir ses. Ne yapalım yani?
Mecbur bayan olunca dinlemek zorunda kaldık. İğrenç ama yine bayanlar bir sıfır önde.
Abi on numara.
Yorumunu alalım Furkan. Furkan yorumunu alalım.
Ben birazdan katılacağım size.
Vallahi dostum bence bayan arkadaşımızın sesi güzel ama eğitimsiz olduğu için fazla şey işten söyleyemedi. Bir eğitim alırsa sanki ben çok güzel söylemişim, sanki müzik öğretmeniyim, nasıl anlatayım. Bu hanım iyi, bu hanım iyi. Sıradaki ses Furkan İnci sahneye alalım.
Ne demek, ne demek? Ben Kürtçe bir şarkı okumak. Dur. Ben Kürtçe bir şarkı okumak istiyorum. Sarhoş mame sekranım ne Yengi ez vakfem nema
Başarılı, başarılı.
Kardeşim
Nefeşi bidem askerinate kavere bamın şirin amın. Bu kadar yeter. Bence zirvede kalın.
Bir daha, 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 bir daha.
Bir de Türkçe. Telli turnam selam götür sevdiğimin diyarına, diyarına. Telli turnam selam götür sevdiğimin diyarına, diyarına. Üzülmesin ağlamasın, belki gelirim yarına, cananıma. Üf, yeter, çok terledim. Ne demek, ne demek, ne demek. Efsanesiniz, teşekkür. Arkadaşlar oylamaya geçiyoruz. Kimin kazandığını açıklıyoruz. Birinci olanı omuzlara alacağız. Yani mutluluk olacak, bakalım kim kazanır.
Bu yarışmada benim en sevdiğim arkadaşım Pınar. Kim ne derse desin ben sesini beğendim. Sonuna kadar Pınar'ı destekliyorum.
Ya arkadaşlar en güzel okuyanı Bliss zaten ben. Ama bunlar bana oy vermeyecekler. Önemli olan benim için sizsiniz. O yüzden en kötüsüne veriyorum.
Şimdi arkadaşlar, ben oy moyu boş koymuşum. Önemli olan zaten dedim. Siz, siz beni beğenin yeter. Yorumlara azat yatın yeter. Bence Pınar'ın gideri var. Bak Pınar güzel bir kızdır. Ben Pınar yazacağım. Bu videoyu izlese benim nasıl delikanlı olduğumu görecek. Pınar.
Arkadaşlar ben kazanamıyorsam tabii ki hiç kimse kazanmasın. Onun için kırmızı gömlekli bir jüri vardı orada. Gıcık mıcık bir şey de vereceğim mecbur. Diğerlerine veremem. Şöyle kırmızı gömlekliye veriyorum. Diğerlerini boş veriyorum.
Arkadaşlar biliyorsunuz ben devrimci bir insanım. Ezilenin yanındayım. Her zaman da öyle oldum. Ezilenin tarafında oldum. Ve aramızda sesi en kötü olan Pınar'a bugün oyumu vereceğim ben. Yaşasın.
Ses yarışmasının sonucu açıklanıyor. Teşekkürler. İyi olan kazansın. İyi olan kazansın. Ya git hele ha. Evet.
Bu da yer bulamıyorum. Biraz kaldı.
Evet. A. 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 En kötü ses. Pınar. Yine Pınar.
Aa, biri bana oy vermiş, kırmızı gömlekli.
Oo! Hangi salak yok?
Aa, vallahi yine Pınar. Vallahi yine Pınar.
Ve bugünün kazananı Pınar.
Evet, kazanan Pınar. Yolun açık olsun.
Herkes sesini
Emeğine yüreğine sağlık.
Sen kime verdin abi oyu?
Abi.
Ben oyumu sana verdim Hamo. Hamo.
Bir yıldızı daha kayışını görüyoruz.
Evet. Evet Pınar Hanım, sizi sahneye alalım. İçinizden gelenleri söyleyin.
Arkadaşlar demek bir tek ezilenin yanında olan ben değilmişim. Herkes benim hani aynı fikirde.
Arkadaşlar hepinizin sesten çok çok iyi bir şekilde anladığını düşünüyorum.
Allah bir kalırsa sana vermez mi?
Ee, onun için size bir şarkı daha okuyacağım.
Arkadaşlar ben <laughs> videoyu burada bitirelim. Sizlerden ricam yorumlamayı unutmayın, beğenin, ee, kanala abone olun, seviyorum hepinizi. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz. Arkadaşlar mekanı bize açtığı için Rakas'a çok teşekkürlerimizi iletiyoruz. Ee, videoyu beğenin, izleyin, yorumlayın.
Rica ederiz.